Merhaba arkadaşlar. Bugün 13 Ekim. Artık kış geliyor. Kalanşoların zamanları geliyor. Benim kalanşolarım hala bahçede. Artık onları toplayıp buralara güneşe almam gerekiyor. Kışın güneşi gördüğü zaman daha güzel bir sonuç veriyorlar. Ben kalonşoyu arkadaşlar bakın yapraktan kalonşa dikmiştim. Geçen yıl belki de baharda bakın kalonşa dikmiştim. Ama bir tane vermiş. Bunlar aslında neden vermediler tam bilemiyorum. Hepsi canlı, verebilecek, yavru verebilecek durumdalar ama vermediler. Bir tanesi vermiş. Bakın şuraya bir tane yaprak dikmişim. Yanına da bir yılbaşı dikmişim. Bu kalanşo bir tane yaprak önünden vermiş. Arkasından arkadaşlar bakın birçok yavru vermiş. Şu anda saysam 6 tane falan burada yavru var. 6 yavru var. Burada da var 7 tane, 7-8 belki de yavru var. Demek ki düşündüm bunun toprağı daha derin, belki de daha verimli. Bu daha çok hazır toprağa benziyor. Torf toprağı olabilir. Ben birçok toprağı çam toprağıyla karıştırdım. Torf toprağını, bahçe toprağını. Orada daha az hazır toprak var arkadaşlar. Bakarsınız bakın burada genelde bahçe toprağı daha sert. Daha sert olduğu için belki yavru verimi daha az oldu. Bir tek verdi, büyüdü. Şimdi ben bunun üzerine şöyle biraz daha torf toprağından atacağım. Güneşe koyacağım. Belki de şey verir yani. Yavru verebilir. Bunu atmayacağım. Yine bakmaya devam edeceğim. İleriki günlerde yeniden yavru olursa yine sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Bugün bunları saksıya alacağım. Bir de şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Her videolarımda biraz bazen sohbet ediyoruz ya. Bazı insanlar şöyle diyorlar. Ben falancaya bir iyilik ettim, iki iyilik ettim, üç iyilik ettim. Ama benim ona bir işim düştüğü zaman o yapmadı. Arkadaşlar, iyilikleri karşılık bekleyerek yaparsanız mutsuz olursunuz. İyilikleri sadece ve sadece Allah rızası için yaparsanız o zaten size huzur olarak geri dönecek.
Şu yapraktaymışmış. Bakın arkadaşlar, sadece şu yaprak vermiş. Kökleri de bakın köklenmişler. Gayet güzel köklenmişler ama yazın toprağı, bunun toprağı belki de verimli değildi. Ben de yazın bakamadım. Yazın çok fazla çiçeğim var. Bahçeyle ilgileniyorum. Bakamadım arkadaşlar. Belki de onun için bunu şey yapacağız yani. Yine bakmaya devam edeceğim. <clears throat> Verip vermediğine bakacağız. Birilerine iyilik ederken karşılık beklerseniz mutsuz olabilirsiniz arkadaşlar. Karşılık beklemeden iyilik yaparsanız, mesela ayakkabısı olmayan bir çocuğa kış günde bir ayakkabı alırsanız, bakın o sizin kalbinize o kadar bir huzur gelir ki, o kadar bir mutluluk gelir ki, o size sağlık olarak geri döner. Çünkü o karşılıksız verilen hediyeler, onu kimsenin yanında söylemezseniz, o kişiye ben sana ayakkabı aldıydım, sen bana da şunu yapmadın demeyeceksin arkadaşlar. Kimse bilmeyecek. O çocuğa da bunu verirken bunu sana verdiğim zaman ben de çok huzurlu oluyorum. Benim elimde var, senin yok. Ben sana vermekle yükümlüyüm gibi sözlerle o insanın moralini düzeltirseniz, o zaman sizin de karşılık olarak alacağınız mutluluk, huzur, inanın size sağlık olarak geri döner. Bu işler böyle arkadaşlar. Lütfen birilerine bir şeyler yaparken, birine bir şey verirseniz de Allah onun bereketini artırıyor. Ben onu çok denedim arkadaşlar. Rabbim onun bereketini artırıyor. Çok güzel sonuçlar Allah'tan bekleyelim. Kullardan beklemeyelim. Kullara iyilik edelim ama unutalım. Kimseye de biz şuna şunu yaptık, buna bunu yaptık demeyelim arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar. Şimdi onu dikiyorum ama inşallah bunu yine şuraya, buralara, güneşe bir yere alacağım. Şu anda güneş çok güzel arkadaşlar. Naviz gezmeye gidecekti. <laughs> Dedim ki şu güneşte kedi tırnaklarının çok güzel açtığı bir zamanda şu videoyu çekelim. Çoktan beri bu kalonşaları şeyi almak istiyordum. Bu küçükleri de alacağım. Bunlar artık büyümeye başlasınlar. Kışın çok güzel çiçek açarlar inşallah. O zaman da açmış hallerini görürüz. Ben bu yavruları da birkaç tane alayım.
Böyle daha iyi gelişir diye alıyorum arkadaşlar. İnanın bunların renklerini bilmiyorum. Hangi renkte bilmiyorum. 3-4 çeşit galiba kalonşamız var. Onlardan yapraklardan kırıp kırıp dikmişim. Bakalım ne renk çıkacak. Hepsi sürpriz. Ben şunu sulayayım da dikmesi daha kolay olsun. Diğer kalonşaları da artık yavaş yavaş toparlamam gerekiyor. Bu güzellikler kışın bize gayet güzel güzel çiçek açıp yüzümüze gülerler. Allah'ın izniyle yüzümüze gülerler. Çok varmış burada arkadaşlar. Artık fazlasını dokunmayacağım. Biraz daha büyüsünler. Tamam. Başka da almayacağım. Onlar büyüsünler. Ondan sonra hani evinde kalanşosu olmayanlar gidip bir komşudan <laughs> bir iki dal alsa arkadaşlar, komşu onların yaprakları budayıp attığını bile getirip burada dikse, bakın renk renk kalonşalarınız olabilir. Hani dal vermeyen olsa, yaprak bile verse, bakın görüyorsunuz burada kaç tane şey var. Çok fazla fidesi var. Çok fazla bir yaprak vermiş işte, belki de yine daha da buralardan çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Şurayı görebiliyor musun? Bakın içinden daha da çok çıkıyor. Galiba bu toprak torf toprağı. Bu toprak bunun çok daha fazla yavru vermesine yavru verdiriyor. Yani sebep oluyor. Ama öbürkünün toprağı biraz bahçe toprağı, biraz sert gelmiş galiba. Çok canlı oldukları halde yavru veremiyorlar. Ya da derin değiller arkadaşlar. Bakın çok ben bunu hemen değerlendirmek için bir şey kabına dikivermişim. Bu derin değil. Belki ondan, belki de toprağından. Yine ben onu biraz torf toprağı doldurup yine bakacağım arkadaşlar. Bunu yine bakmaya devam edeceğim. Yavrular biraz daha büyüdükten sonra bir sürü başka saksıları alayım. Şu anda fazla dokunmak istemiyorum. Çok küçükler. Nilüfer Durak arkadaşımız şöyle videoların sonunda der ki, iyilik yapanlarınız bol olsun. Arkadaşlar biz iyilik yapmakta yarışalım. Evet, başkaları bize iyilik yapar, yapsınlar ama biz daha çok iyilik yapalım. 3 günlük ömrümüz var. 3 günlük her an gidebiliriz.
Onun için yaptığımız iyiliklerle ve kötülüklerle gideceğimiz için mümkün olduğu kadar arkadaşlar iyilik yapalım, iyi düşünelim, iyi görelim, iyi anlayalım, yanlış anlaşılmaktan ve anlamaktan da kurtulalım. Şimdi Can, bunu özellikle yaptım. Naviz buraları bugün yıkadı. Kirlendirmemek için <laughs> buraya tepsiyi koydum. Tepsiyi götürüp yıkaması daha kolay olacak. Bu sular da dinlenmiş oluyor arkadaşlar. Hemen çeşmeden getirmiyorum. Mümkün olduğu kadar dinlenmiş çiçeklere dinlenmiş suları veriyorum. Kloru biraz daha şey olsun. Klor eziyet, klor bunlara zarar vermesin diyerekten. Bugünlük kalonşalarımızı diktik. Ben ona yine dokunmayacağım. Sardunyalarımız gerçekten iyice coştular arkadaşlar. Yazın o yakıcı sıcaklar sardunyaları biraz daha yakıyordu. Ama şu anda o yakıcı sıcak geçtikten sonra ilkbaharda ve sonbaharda sardunyalar burada daha çok verimli oluyorlar. Daha çok çiçek açıyorlar. Yazın şu seramiğin sıcaklığı sardunyaları biraz yakıyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kalonşa yetiştirmek istiyorsanız bir komşunuzdan yaprak bile getirseniz üretimi oluyor arkadaşlar. Yapraktan da kalonşalar ürüyorlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bir de şu anda tedavi gören bütün hastalara, ben de halamın kızı Emine de şu anda tedavi için İzmir'e gitti. Ona ve bütün sağlık sorunu olanlara Allah'ım Rabbimden şifalar diliyoruz. Dualar ediyoruz. Allah'ım bütün kullarına şifalar versin. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.